Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yakın zamanda TUSAŞ'ın geliştirmiş olduğu ANKA 3 tarafından gerçekleştirilen mühimmatlı uçuşu değerlendireceğiz. Bu uçuşun bizim için önemi neydi? Bunun yanında taşımış olduğu mühimmat TEBER-82, bunun özellikleri neydi? Biraz teknik detaylarıyla ele almaya çalışacağız. Hep birlikte bölümümüze geçelim. Biliyorsunuz 1 Eylül'de TUSAŞ tarafından yapılan resmi açıklamaya göre ANKA 3 insansız savaş uçağı TEBER-82 mühimmatıyla ilk mühimmatlı uçuşunu başarıyla gerçekleştirmiş oldu. Şimdi burada önümüze çıkan ve dikkatimizi çeken noktalardan bir tanesi neydi? Anka 3'ün sadece bir kanadına bu mühimmat yüklenmişti. Burada asimetrik bir yükleme ile birlikte Anka 3'ün yetenekleri de keşfedilmiş oldu aslında. Dengesiz bir yüklemeye karşı ANKA 3 nasıl tepki veriyor? Bunun testlerini de yapmış oldu aslında TUSAŞ bu sayede. Şimdi bu uçuş sırasında dediğim gibi Anka 3'ün sol kanadında TEBER-82 mühimmatı vardı. Uçağın bu tür bir yükle gerçekleştirmiş olduğu ilk uçuştu bu. Yine dediğim gibi asimetrik yükleme kabiliyetlerini ve bu yüklemenin de uçuş dinamiklerinin etkisini test etmiş oldu TUSAŞ bu uçuş sayesinde. Şimdi bu test uçuşu neden önemli? Özellikle insansız hava araçlarında mühimmat entegrasyonu ve diğer tüm uçaklarda aslında mühimmat entegrasyonu araçların operasyonel etkinliğini ve esnekliğini artıran kritik bir faktör. Bunu hepimiz bu şekilde biliyoruz. Anka 3'ün bu aşamaya gelmiş olması onun bombardıman, istihbarat, keşif ve elektronik harp görevleri gibi çok çeşitli görevlerde de etkin bir şekilde kullanılabileceğini gösteriyor. Yine birkaç gün önce Anka 3'ün tekerleklerini kapatmış bir şekilde uçuşunu gerçekleştirdiğini değerlendirmiştik. Bu da aslında bu şekilde bir test. Yani süreç içerisinde olması gereken önemli testlerden bir tanesi. Bazı yorumlar almıştık bir önceki videoda. Teker kapatma testi, zaten tekeri kapatması gerekiyor. Yani başka bir şey beklemeyiz şeklinde yorumlar almıştık. Doğru, tekeri kapatması gerekiyor. Bu tür testlerin yapılması gerekiyor ama onun o şekilde gerçekleştirilmesi söylendiği kadar kolay değil. Orada binlerce mühendis çalışıyor. Sırf bu tekerlerin kapatılması için belki de gece gündüz çalışıyorlar. Bu başarı çok küçümsenmeyecek bir başarı. Teker kapatılması tabii ki beklenen bir şey, olması gereken bir şey. Aynı şekilde mühimmat taşıması, bu şekilde uçuşu gerçekleştirmesi de yine beklenmesi gereken bir şey. Fakat bunun gerçekleşmesi için yapılan şeyler o kadar da küçümsenecek şeyler değil. Sadece bu konuların teorik kısımlarına çalışılması bile çok meşakkatliyken bunun gerçek dünya problemleriyle birlikte gerçeklenmesi mühendislik harikası olduğunu söyleyebiliriz. Yani buradaki yapılan emeğin öncelikle takdir edilmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Şimdi Anka 3'ü biz nasıl hatırlıyoruz? İlk zamanlarına bakalım. İşte taksi testlerini yapmıştı, touch and go testlerini yapmıştı. Ondan sonra diğer işte havada uçma, seyir testlerini yapmıştı. Teker kapatma testlerini yapmıştı. Bugün de yine konuştuğumuz konu özelinde mühimmat taşıma testini yapmıştı. Şimdi bu testler sadece adı bu şekilde konuyor fakat sadece bu testler yapılmıyor. Bu testler yapılırken aynı zamanda uçak üzerindeki diğer sistemlerin de test edilmesini sağlıyor diyebiliriz bu testler için. Mesela özellikle uçuş sırasında gövde altında bulunan gizli silah istasyonlarının kapaklarının açılıp kapanması gibi bu silah istasyonlarının da mekanik ve elektronik sistemlerinde test edildiğini, bu işleyişlerin nasıl olduğunu, herhangi bir problemin, takılmanın, aksamanın olup olmadığını da test edildiğini söyleyebiliriz bu süreç içerisinde. Ve herhangi bir senaryo düşündüğümüzde mesela Anka 3'ün tüm mühimmat yerleştirilmesi gereken yerlerine mühimmatı yerleştirdiğimizi düşünelim ve bu şekilde uçuş gerçekleştiğini düşünelim. Bir operasyon sahasında Anka 3'ün kanatlarından bu mühimmatları bıraktığını göreceğiz. Yine videonun başlarında da söylediğim gibi bir asimetrik yükleme yapılmış Anka 3'e. Dışarıdan görünen kadarıyla belki de içeriden bu dengeyi bir şekilde sağlamışlardır. Bu aracın herhangi bir saha operasyonu esnasında farklı silah yüklerini taşırken aracın stabilitesini ve manevra kabiliyetini koruması da dikkat çeken özelliklerinden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bu testlerin yapılması aynı zamanda bir gerçek saha operasyonlar için bir simülasyon özelliği arz ediyor. Bu testin de ayrıca önemi bu idi. Şimdi gelelim Anka 3'ün bu uçuşta taşımış olduğu mühimmatın özelliklerine. Neydi bu mühimmat? Mühimmat TEBER-82. Şimdi bu mühimmat Roketsan tarafından geliştirilen bir güdüm kiti serisi. Bu kit MK-82 tipi genel maksat bombalarını akıllı bir mühimmat haline getiriyor. Ki zaten biz bir önceki bölümlerimizde de gözde güdüm kiti özelinde konuştuğumuz bölümümüzde de bu güdüm kitlerinin, lazer güdüm kitlerinin kabaca nasıl çalıştığına değinmiştik. Bu da o şekilde bir kit, yani mühimmatları akıllı hale getiriyor diyebiliriz TEBER-82 içinde. TEBER-82 işte bizim bildiğimiz genel anlamda ataletsel ölçüm birimi, küresel konumlandırma sistemi yani GPS, lazer arayıcı başlık gibi güdüm sistemlerini entegre ediyor. Yüksek hassasiyetle vuruş kabiliyeti sağlıyor. Akıllı olması bu gibi özellikleri bize getiriyor aslında. Bunun yanı sıra yaklaşma sensörü denen bir opsiyonu var. Bu opsiyon bize ne sağlıyor peki? Mühimmatın hedefine son derece yakın bir mesafeden patlamasını sağlıyor. Yani biz tam dokunduğu anda da patlamasını istemeyiz bazen. Dokunmaya yakın bir mesafede patlamasını isteriz ki daha verimli bir yıkıcılık ortaya çıksın. Bu sensör de aslında bunu sağlıyor, yaklaşma sensörü. Peki biraz da teknik özelliklerine, işte boyutlarına, ağırlıklarına gelelim. TEBER-82 2.6 metre uzunluğunda, ağırlığı ise yaklaşık 270 kilogram, menzili 2 ila 28 kilometre arasında değişiyor.
CEP yani dairevi hata payı denen bir özellik var ki bu da 3 metreden daha az. Bu da hedefe yüksek hassasiyetle yine isabet ettiğini gösteriyor. 3 metre çok kritik bir sayı. Bu özellikler Teber 82'yi sabit ve hareketli hedefler karşısında da son derece etkili bir mühimmat haline getiriyor diyebiliriz ki bu özellik önemli. Şimdi biliyorsunuz bu mühimmat Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine 2018 yılında girdi ve o zamandan beri de operasyonel etkinliği kanıtlandı ki zaten biz yine Akıncı'da bunu görüyoruz. Akıncı TİHA'da bunu görüyoruz. Bu testler, Teber testleri yapılıyor Akıncı'da da ve aynı zamanda sadece Türkiye için değil uluslararası pazarda da Teber 82'nin ihracatı da sağlanıyor. Ülkemize hem savunma anlamında hem de ihracat anlamında da getirileri, avantajları mevcut bu kitin. Şimdi genel olarak bölümümüze şöyle bir bakış atacak olursak Anka 3'ün TEBER-82 ile gerçekleştirdiği bu mühimmatlı uçuşu değerlendirdik bugün. Türkiye'nin savunma sanayi açısından ne kadar büyük bir potansiyele sahip olduğunu tekrar görmüş olduk. Bu başarıdır. Dediğim gibi yine biz çok farklı yorumlar alıyoruz. İşte yaptı da ne oldu? Bu testin zaten yapılmasını bekliyorduk ki gibi yorumlar alıyoruz. Bu yorumları tabii ki haklılıkla karşılıyoruz. Haklılık payı var. Fakat öncelikle takdir edilmesi, bu başarının kabul edilmesi ve bunun yapılabilmesinin o kadar da kolay olmadığını kabul etmek ve eleştirilecekse de bundan sonra eleştirilmesi gerektiği taraftarıyız. Ki bu da bizi geliştirecektir diye umuyoruz. Bugün Anka 3'ün bu mühimmatlı uçuşunu değerlendirmiş olduk. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.